Avrupa'da yaşayan Türklerin deprem bölgesi için başlattıkları seferberlik sürüyor. Depremzedelerin yaralarını sarmak için ana vatanlarına ve memleketlerine yardıma koşan Avrupalı Türkler deprem bölgesinin farklı yerlerinde konteynerlerden oluşan yerleşim alanları kurdu. Hatay'da 100, Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde 155, Akbayır Mahallesi'nde 20 ve Afşin ilçesinde 50 olmak üzere 225 konteyner hazırlanarak depremzedelerin hizmetine sunuldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Komisyon Başkanı ve AK Parti İstanbul Milletvekili Zafer Sırakaya'nın koordinesinde hazırlanan konteynerler depremzedelerin hizmetine sunuldu. Her biri 21 metrekare yaşam alanına sahip konteynerlerde bir ailenin ihtiyacı olan yatak, mobilya, ısıtıcı, sıcak su da bulunuyor. Hollanda'da yaşayan Kayserili Hilal Sungur, büyük afetten sonra yaşadığı üzüntüyü tarif edemeyeceğini ve insanlara yardım etmek için Türkiye'ye geldiğini söyledi.
Gerçekten günler boyu uyumadık, yemedik, içmedik ama bu üzüntümüzü güce çevirmeyi her zaman onun taraftarıyım. Ve üzüntülü olsak bile şu an mesela içimiz paramparça ama faydalı olma yolunda gitmemizi düşünüyorum. Ve herkesi de o şekilde hareket etmesine temenni ediyorum yani. Elimizden ne geliyorsa daha fazlasını şu an yapmamız lazım. Milletimiz için, vatanımız için, kalkınmamız için.
Almanya'da yaşayan Hataylı Mehmet Sağnak da depremi duyar duymaz memleketine geldiğini ve 15 gün boyunca enkazlardaki arama kurtarma çalışmalarına katıldığını anlattı.
Birçok insan geldi. Onun haricinde de yurt dışından, özellikle Almanya'dan, Avrupa'dan gelen birçok kardeşimiz vardı. Bunların içerisinde örgütlü olarak gelenler vardı, bireysel olarak çıkıp gelenler vardı. Örneğin bizim yaşadığımız bölgeden gelen yaklaşık 15 tane gençlerimiz vardı. Biletlerini almışlar, araçlarını kiralamışlar, araçlara malzemeleri doldurmuşlar, çıkmışlar, gelmişler. Allah razı olsun. Avrupa'da yaşayan insanlar bu süreçte tabii ki çok duyarlı davrandılar. Maddi manevi ne gerekiyorsa yaptılar.
Hollanda'da yaşayan Samsunlu Gülay Soysal ise depremzedelerin yaralarını sarmak için Hollanda'dan geldiklerini belirtti.
Elhamdülillah hep beraber Hollanda'daki bütün arkadaşlarımız, çevremiz, yani o kadar duyarlı insanlar var ki size anlatamam. Gerçekten Hollanda seferber olduk, öyle diyeyim. Hani bizim haricimizde çok kişi de yardım topladı ama bizim yapabildiğimiz bu bir proje çok güzel. Hani insanlar dediğim gibi yardımlaşmada, hani diyoruz ya tek vatan tek millet, gerçekten öyle. Hepimiz seferber olduk. Acı bizim acımız. Yani insanları burada bırakamayız, bırakmamamız gerekiyor ve herkes gelsin.